Selam. Bangkok'tayım. Tren istasyonundayım. Kamboçya'ya geri dönmem gerekiyor. Bir arkadaşla koşturduğumuz bir iş vardı. Olgunlaşmak üzere sözleşme imzalamam gerekiyor. Dolayısıyla trene bindim. Poy, önce Poipet'e gidiyorum. Bir sınır kapısı, kapısı var, kasabası var. Tayland'la Kamboçya arasında. Poipet'e bilet aldım. Yaklaşık sekiz saat sürecek. E, bilet fiyatı elli baht. Yani bir nokta yirmi dolar civarında falan. Oradan bir taksi ayarlayıp karşı tarafa geçip e, oradaki herhangi bir taşıt, taşıma vasıtasıyla da tekrar Siem Reap'e geri döneceğim. Yol boyunca çekimlerini de yapacağım. Hep beraber göreceğiz. Bakalım keyifli bir yolculuk olacak mı? Başlıyoruz. Yani gezime ara verdim. Oraya dönüp o işle ilgilenmemiz gerekiyor. Ee, treni göstereyim. Trenimiz bu. Ya, yarım saat sonra civarı yola çıkmış oluruz. Poipet, Poipet Kamboçya'da. Poipet'ten önce Tayland'daki son noktada inerim. Ee, ondan sonra oradaki taksilerle sınır kapısına gider, karşıya geçerim. Poipet'ten sonra artık ne şekilde hangi araçlarla Siem Reap'e dönerim bilmiyorum. Çünkü oradaki mesafe çok uzun değil. E, tahminim bir iki saatlik bir yolculuk olur orada. E, muhtemelen dolmuş gibi şeylerle e, Siem Reap'e dönerim. Toplam maliyet de işte burada bir buçuk dolar verdim dersem on dolar da orada olacak. on bir buçuk dolara falan mal olacak. Bir ülkeden bir ülkeye geçiş. on bir buçuk dolar, evet. Trene az önce girdim. E, koltukları iyi. E, mesafeleri geniş. E, insanlar yavaş yavaş yerleşiyor. Buradaki trenler rahat, güvenli, sıkıntı yok. Herkes gönül rahatlığıyla Tayland'a geldiğinde trene binebilir. Bu benim Tayland'daki ikinci tren yolculuğum olacak. Çünkü Ubon'dan Bangkok'a da trenle gelmiştim. Bir sıkıntı yaşamadım. O yüzden treni tercih ettim. Uçakla gitmiş olsam üç bin beş yüz dört bin T L'ye yakın uçak bileti var. Bir saatlik yolculuk için. Bence hiç gerek yok. Yani para kolay kazanılmıyor. on bir buçuk dolara gibi bir cüzi parayla aynı yere gene gidebileceğim. Birisi bir saat diyor, birisi sekiz saat diyor. Fakat şöyle yani uça, uçak içinde check-in için önce bir iki saat önce gitmem gerekiyor. Bekleyeceğim veya üç saat önce. Ondan sonra işte bineceğiz. Rötar mötar yarım saat diyor. Kalkacak falan filan derken yine yedi sekiz saati buluyor o. O yüzden hiç gerek yok. Bu şekilde seyahat iyi. Ee, seyahat aşamasında hiç kendimi kayıt almadım. Seyahatimi, seyahat çekimlerini yapmadım. Dolayısıyla bu da ilk çekimim olacak. Bakalım keyifli geçecek mi?
Trenden indim. Yaklaşık altı buçuk yedi saat sürdü yolculuk. Tam Kamboçya sınırına yakın bir yerde durdu. Ee, galiba yayan sınırı geçebileceğim. Onun dışında karnım acıktı. Belki burada yerim yemeğimi. Belki Kamboçya sınırına geçince yemeğimi yerim. Durumumuz şu anda göründüğü gibi. Önümden bir tane milli piyangocu dayı geçti. Bangkok'ta hava çok soğuktu. Yani çok soğuk derken yirmi beş derecelere falan inmişti. Burası daha iyi. otuz dereceler civarında falan. Hava güzel. Nem çok fazla yok. Her halükarda Kamboçya sınırına geldim. Anlaşıldı. Şimdi çıkışı bulmam lazım. Çıkışı buldum. Yemek yenecek yok. İki tane sosis aldım. yirmi dört baht para verdim. Önümü vize simsarları sardı. Çıkar çıkmaz alandan e, Kamboçya vize diye. Biraz onlara gideceğim, kaç paraymış vize hizmetleri, onu öğreneceğim. Olmazsa uğraşmam, onlardan, onların kanalına direkt geçeceğim içeriye, diğer tarafa. Tren istasyonundan çıktığımızda sola dönüyoruz. Karşımıza bir yol çıkacak. Yoldan tekrar bir sağ yapıyoruz. Sağda bir otel var. Border Hotel. Border Otel'in yanında e, gördüğümüz mekan var. Bu mekan vize işlemlerini yapıyor. E, üç bin beş yüz Tay bahtı verdim. E, e-vize alacağım. Yani business ise iş vizesi alacağım. Şu anda yirmi dakika sürecekmiş. E, vize işlemlerinin bitmesini bekliyorum. Buradan Kamboçya'ya geçeceğim. Şu ana kadar olan süreç bu. Ayrıca e, elli baht trene verdim. Gelirken yol ücreti olarak henüz başka bir ücret harcamadım. Diğer tarafa geçince yine tahminlerimi söylüyorum. Bir on dolar daha harcarsam yani e, Bangkok'tan Siem Reap'e kadar ne yapıyor? on bir buçuk dolar yapıyor. İşte en fazla dört yüz lira falan para harcamış olacağım yol ücreti olarak. Sürekli sorular geliyordu. Kamboçya'ya iş vizesi nasıl alınır, emekli vizesi nasıl alınır diye. Az önce canlı canlı şahit olmuş olduk. Ofise gittim. Vize ofisine gittim. Ee, vize ofisinden sonra Oraya bir ücretini ödedim. Yaklaşık üç bin beş yüz lira. yüz dolar civarı falan para yapıyor. Normalde altmış beş yetmiş dolar iş vizesi. Ben otuz otuz beş dolar fazla verdim. Yani e, vize şeye gitsem direkt e, Kamboçya şeyine gitsem orada da aynı parayı alacaklardı. Yani o artı yirmi yirmi beş dolar alacaklardı. Normalde çıkış kapısına gitseydim. O yüzden e, şey yok. E, çok da büyük bir sıkıntı yok. O parayı ödedim. Şimdi yürüye yürüye Poipet'e doğru, yani Kamboçya'nın sınırdaki diğer tarafına doğru, şey, e, Tayland'ın sınırdaki diğer tarafına doğru, Kamboçya'ya, Poipet'e doğru yürüyorum. Evet. Sınırı geçtik. Şu anda Kamboçya topraklarındayız. Gideceğim biraz sonra bir araç bulacağım. E, Siem Reap'e doğru yola çıkacağım. Şu ana kadar aksayan bir şey yok. Her şey güzel gidiyor. Gayet iyi. Ziyadesiyle şanslıyım. E, pasaport kontrolden çıktım. Hemen dışarı çıkar çıkmaz bir tane kalkışa hazır bir e, büyük bir araç varmış. Ona bindim. E, iki saat sonra Siem Reap'teyim. Artık macera bitiyor. Şimdi ben bu e, iş vizesini niye aldım? Niye acilen geri dönüyorum? E, onunla alakalı çok fazla açıklama yapmamıştım. Siem Reap'teyken tatil köyü havasında bir yerleşke vardı. Sahipleri işletiyor orayı. E, onlardan e, üç veya beş yıllığına işletme hakkını devralmak için görüşmüştük. E, sıcak bakmışlardı. Zaten devretmek istiyorlardı. Ufak tefek bir iki pürüz dışında anlaştık ama o pürüzleri aşamadık. Şu anda o pürüzleri de aştık gibi e, sözleşmeleri falan hazırladılar. Döneceğim direkt sözleşmeyi imzalayıp orayı bir arkadaşla işletmeye başlayacağız. Onun için dönüyorum. İş vizesini de onun için aldım. E, ha araca kaç para verdim? Bindiğim araca altı yüz baht istediler. E, altı yüz baht pahalı. E, pazarlık ettim. dört yüz bahta aldım. elli bahta gelirken trene vermiştim. Toplam dört yüz elli bahta. Nereden çıktım? Bangkok'tan nereye gidiyorum? Siem Reap'e. Bangkok'tan Siem Reap'e kadar yolculuk etmiş olacağım. Yani bir ülkenin başkentinden e, bir ülkenin turizm merkezine doğru toplam dört yüz elli baht. Yani hesaplarım gene uydu. on iki, on bir buçuk, on iki dolar civarında falan bir parayla bu yolculuğu bitirmiş olacağım. E, yolculuk keyifliydi. Tren, tren konusunda çekincelerim vardı. E, gerçi yoktu çünkü U-Bahn'dan da trenle geldim ben Bangkok'a. Nasıl olduğunu biliyorum. E, bu biraz daha lokal bir tren olur diye çekincem vardı aslında. Aynı trenmiş. Bir oynaya geldik. altı altı buçuk saat sürdü. İyiydi, iyi geçti. Vizemi aldım. Şimdi bakalım dönelim. Ali abimiz bize rakı sofrası kurmuş mu, kurmamış mı?
Nihayet Siem Reap'e indim. Hemen bir tuk tuk kiraladım. Ee, iki dolara beni Pub Street'e götürecek. Pub Street'te önce bir sim kart alacağım kendime. Daha önce aldığım sim karttan. Ondan sonra bir change döviz e, bürosuna gidip biraz dolar e, alacağım cebime. Çünkü cebimde sadece şey parası var, Tayland parası var. Onları dolara çevireceğim. Bir yemek yiyeceğim. Evet. Siem Reap'teyim. Bu şehrin kokusu bile güzel. Özlemişim bu şehri. Yani gideli ne kadar oldu? İki hafta oldu. İki haftada baya baya özlemişim. Demek ki ben buradan kopamayacağım. Durum onu gösteriyor. iki yüz otuz üç dolar nokta sekiz. Cebimdeki Tayland parasının ederi oymuş. Şu anda çevirimizi yapıyoruz. Buradan sim kart almaya geçiyorum. Paralarımız sayılıyor. Sayıldı. Thank you. Bye bye. Sırada sim kart var. Sim kartımızı alacağımız nokta burası. Smart Shop. Pasaportumuzu elimize aldık. İçeri giriyoruz. Sim kartı cihaza taktık mı? O yolcu, ben yolcu. Buradaki işlemlerimiz de bitiyor. Ondan sonra bakalım Ali Usta bize sofra hazırlamış mı? Nihayet eve geldim. Ortalıkta Ali yok. Dolabı açtım. Baktım yiyecek yok. Karnım aç. Sofra hayali hüsranla sonuçlandı. Bulabildim sadece rakı vardı. Bir duble kattım. Aç karnına işte rakı ne gelirse artık. Onu içeceğim. Onun dışında bugünlük çekimler bu kadar. Sabah Bangkok'tan başladığımız hikaye Siem Reap'te evde bitiyor. Yarın kısmet olursa yeni tuttuğumuz yerin çekimlerini yapacağım. Bence bekleyin. Görüşmek üzere sayın izleyen.